İzleyelim lan bunun seriyi full izliyoruz var. Bunu da izleyelim ya. on dakikalık on beş dakikalık video.
Çok uzun sürmüyor abi, on dakika. Başka denemek isteyen var mı?
Uber'e gitmişler.
Yalvarırım deme. Yalvarırım.
Aa.
Ne haber?
Aa, Elvin'de de gitmiş.
Gel buraya, kaçma. Adamın yıkılışını...
Hayatımda bu kadar ayran içmedim.
Açın şunu. Herkese merhaba, ben Orkun. Acılı Ev Turu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Ben bunu izlemedim mi ya?
Havamız gibi, o yüzden çok
Sadece acıyı çaktıkları anı izleyeceğim.
uzatmıyorum girişi. Kendi Alper'in ofisi olduğunu tek beyan eden şey şu gerçekten. Ben öldürmeyelim bismillah. Merhaba. Buyurun. Hadi bakalım neler olacak. Selamlar. Kolay gelsin.
Bu arada Alper'in harbi ofisini çok beğendim. Bu yeni ofis değil mi?
Selam. <laughs> Abi öncelikle yeni ofisin hayırlı olsun.
Yeni ofisim.
Teşekkür ederim.
Bir gezdirip anlatman gerekiyor konsept olarak. Ama sen yanarkene başka denemek isteyen baba yiğit varsa eğer sırayla alalım. Kim ister? Abi sen Cinema dört D'cisin, sana verelim. Octane kullanıyorsan sana az koyacağım. Al babuş. Bitti üç D miridi. Kim istiyor?
Geçmiş olsun kardeşim. Allah'a emanet.
Ben de alabilirim dedi. Hemen kaşık değiştirelim. Al babuşum.
Neden?
Var mı isteyen? Alper? Bir gezdir, bir görelim ofisini oynayalım. Hocam fena. Ama kendini psikolojik olarak buna dayanabileceğini ikna etmen lazım. on dakika buna dayanabilirsin.
E oğlum yetmiş defa tuttu adam da o yüzden rahat.
Psikolojik bir şey. Tamamen psikolojik bir savaş veriyorsun abi şu an.
Gel.
Şu halde masa tenis.
Gel.
Ben de bayağıdır oynamıyorum ya.
Oğlum ben böyle bir şey
Oğlum hala yalan ya diyorsunuz. Yani hadi hiçbir şeye inanmıyorsun, bari benim söylediğime inan ya.
beklemiyordum lan.
Derin nefes al. Derin nefes al.
Oğlum hani şeyle başlıyorduk beş yüz binle?
Bu beş yüz bin. Bir de altı milyon var daha, yemin ederim ya.
Yalan söyleme. Oğlum çok fenaymış lan bu. Bu normal bir şey değilmiş, konuşamıyorum.
Kafan güzel oldu.
<clears throat> Oğlum boğazım çok acıyor. Sana dedim zaten bak, bende boğaz enfeksiyonu var.
Ben de iyi gelir dedim.
İyi gelir dedi yalandan.
<laughs>
Ve şu an hiç iyi geldiğini düşünmüyorum. Çok yanıyor.
Gelir ya.
Abi bak acı eşiğiyle alakalı diyorsunuz da bir noktadan sonra acı eşiği diye bir şey yok. Bilmem kaç milyon Scoville'i verdi mi öyle acı eşiği falan dinlemez.
Ya gelir. <laughs> Hadi gezdim.
Hadi gel ofis turu yapalım.
Bu arada acın geçmeye başladıkça söyle, biterse altı milyonu verelim.
Şimdi burası bizim oturma alanımız işte günlük.
Takılıyoruz.
Bu arada daha
Ama söylüyorum beş yüz bin evet altı milyondan daha fazla yani.
ofisimiz bir buçuk aylık falan. Daha oturmadım.
Hayırlı olsun abi. Tavan yüksekliği çok güzel.
Eyvallah.
Gep.
Şey var.
Loft tarzı bir ev.
Büyük. Video çekiyor. Şey, her gün
Güzelmiş ofis.
Nasıl düzenli seni ya?
yana geçmesek mi?
Bu ne lan?
Ha?
Dediniz mi
Burası
Karınca çiftliği odası mı?
düzenli miyim merak. Ha.
düzen ya işte böyle.
Ha, ekipmanlar.
Bir yan düzenli.
Eski işte. Burası işte burası kur.
Bir gidiyor çünkü yavaş yavaş.
İçten böyle daha da işte ama.
Eki. Baş...
Bunları lensler şurada. <laughs> Şurada birkaç lens var. Daha sonra başka bir yer kaldı mı?
Başka bir yer şurası var galiba.
Ya mut- bir de mutfak falan var işte.
Mutfak, tuvalet. Abi çok güzel. Kaç metrekare burası toplamda?
Burası üç yüz elli metre.
Çok iyi. Bence ideal. Ben, ben alacaklıymış gibi geldim.
Oo net.
Emlakçıymış gibi baktım. Evet, böyle bir yer olabilir.
Kiralayayım sana. Yanma ya.
Hadi öne çıkan özellik. Herkesi yanı. Acı öncesi oğlum nüfusun içeride falan. Böyle aynı. Ulan kafayla kapı çalmaktan kafam yamuldu ya.
Elwind'in perti çıkmıştır.
Selamun aleyküm.
Ha, Elwind'in.
Maktan kafam yamuldu ya.
Oha kaç kişi var oğlum arkada?
Selamun aleyküm.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey.
Dur dur daha hiçbir şey yok ya. Gel gel.
Hayır.
Selam.
Aa, evet az önce.
Selam herkese bu arada.
Hoş geldiniz.
Berk Kartonetti merhaba. Ev güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Kimler yemek istiyor?
Oğlum ne güzel ev lan. Şuradaki bir şey oluyor. Ne oluyor amına koyayım? Bu neyin efektiydi ya?
Abonelik abi.
Kim yeniledi onu?
Mert.
Mert şimdi mi yeniledin? Mert yok. elli bir mi? Ey kardeşim benim ya.
Geldiniz.
Berk Kartonetti merhaba. Ev güzelmiş bu arada.
Teşekkür ederim.
Kimler yemek istiyor başka? Alayım dedi, kafayı yedi. Bu kaşık diğeri kürdan.
Bir şey diyeceğim. Peçete var mı?
Kalbine tut. Sen gastrit reflü bilmem ne.
Kanka peçete var mı? Canım acıyor şu an.
Ha, onu söylüyordum. Şu kısma bayıldım ya.
Şu an canım acıyor.
Hadi bakalım.
Kod farkı da var.
Var mı başka isteyen?
Hayır iyi değilim.
Berk nerede?
Şunu açabilir misiniz?
Kanka neredesin? Başka denemek isteyen var mı?
Hayır, hayır, hayır.
Abi veriyorum. Geliyor. Evet. İster misin? Gel. Az. Ama o çok. Herkesten az koydum sana şu an. Şu an evde sağlam bir kişi kalmayacak. Bir sen varsın yemeyen değil mi?
Kanka evimde böyle.
Tamam.
Böyle koltuk var, şöyle televizyon var. Şurada. Şurası bak böyle, midem çok ağrıdı bu arada.
Hocam güzel. Şu üst taraf nasıl bir alan?
Dur sen de dur.
Ya böyle şimdi şurası, ağlayarak anlatıyorum bu arada.
Hani normalde neymiş buranın şeyi?
Buranın altında dükkan var normalde.
Ha burası sıfır. bir seksen üç boyunda tam bu
He, olmaz. Burada benim kafam, kafam var ya.
tavan. bir seksen dört olsam sığmayacaktım buraya.
Göte döner.
Böyle benim gitarım var.
Kartonet.
Daha bitmedi bu arada, ben iki ay oldu buraya taşınalı.
Hayırlı olsun abi, güzel ev. Nasılsın sen bu arada?
Ağzım iş. Kanka bu ne?
Foyamız ortaya çıktı şu an.
Biz tam kapının önündeyken bu dişçiden çıktı ya. Dişi, dişçi fısfıslarını sıkmışlar dillerine uyuştursun diye şerefsizler.
Ağzımı uyuşturdum da hiçbir işe yaramadı ya. Hiçbir işe yaramadı.
Oh, ha bak almış oğlum. Dişçiden uyuşturucu çözeltiyi kaçırmışlar. Manyak.
Oğlum biz çok korktuk biliyor musun?
Diş çekiyorlar lan bunlar.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar korktuk ki videoları izledikten sonra. Abi dedim bizim,
Oğlum o kadar yoruldum ki o en son Aron of Valor'ın yayınını yaptık ya cezalı. O gün ben var ya bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum ya. Bir noktadan sonra beynim aktı. Kalabalık insan, herkes bir şey söylüyor falan. Böyle kaldım. Yani birini suçladığı bir şey söylemiyorum. Ben baya baya böyle uzaklaşmışım böyle kalabalık kişilerden, insan topluluğu falan çok zor geldi.
bizim bunu yaşamamamız lazım. Ben evi gezdirmeye devam edeyim kanka.
Evet abi gezelim biz.
Bak burası bahçe.
Kış olmuş ya.
Evet kış oldu tabii.
Kış olmuş.
Şöyle bir bank var burada.
Evet, çalıntı bir bank.
<laughs> Pardon.
Arkadaşımın bahçesinden aldım bunu.
Arkadaşın
Halkbank'ın bayağı bankını çalmışlar. Ya da yazmışlar.
çalmış daha önce. O yüzden sen çalmış olmuyorsun.
Babaannesi oturuyormuş verandasında. Geri getir dedi, vermedi. <laughs> Böyle bir bahçe ufak. Bak şurası da yükseliyor.
Güzel hocam, gayet tatlış.
Benim kafam güzel oldu bu arada şu an.
Yok. Kafayı güzel yapar. Böyle bir uyuştu mu arkası böyle bir?
Evet.
Evet.
altı
Yayından sonra bir şey yaptınız mı? Yok kardeşim, ben direkt
milyonu yemek istemiyorum. Hiçbir güç bana onu yediremez şu an.
işim vardı uzadım.
Hep böyle oluyor ya.
Kötü bir insan olma, iyi kalpli bir yorum şuraya. Şerefine ya.
Denemek sen neresinden?
Ben sevdim.
<laughs> Milyon. Bu değil katı ya böyle şey. Biraz daha az yakıyor aslında.
Burası benim bilgisayar odam. Oyun oynuyorum burada.
Rick and Morty'ler.
Her şey ya, her şey Rick and Morty'li. Çok seviyorum ama bu kadar sevmekten rahatsız oluyorum artık.
Ben. <laughs> Zuckerberg güzelmiş.
Evet. Her zaman yanımızda, içimizden biri kendisi biliyorsun.
Evet.
Çalıyor, çırpıyor da yapıyor. Aynen öyle.
Adam ya.
Okey ya, tamam ben iyiyim şu an.
İyi misin? altı milyon o zaman. Daha az meblağ alıyorsun. Sıvı değil katı ol.
Sen dilime bakmak ister misin bir şu an?
Bakayım. Sıfır ya, dilinde ne var?
Benim dilim parça parça. Ben mesela patlıcan, ceviz, zeytin böyle şeyler yediğim zaman dilim çok acıyor.
Ya ben şey neyse söylemeyeyim şimdi.
Bir dakika lan, nasıl parça parça dilin ya?
Bak.
Nasıl, niye öyle?
Aa.
Doğuştan böyle. Ne deniyordu buna? Coğrafik dil mi? Bir şey diyorlardı. Çok daha fazla acı hissediyorum. Bilmiyorum yani insanların duyduğu acıyı tahmin edemediğim için şu an ama çok canım yandı ya.
Nasıl acıydı ama değil mi?
Çok.
Peki sen de diyor muydun insanlar rol yapıyordur diye?
Yok ya, hiç rol yapıyor gibi değiller ki zaten. Herkesi tanıyorum, hiç normal hayatlarında oldukları gibi davranmıyorlar zaten. Yani hiç o hallerini görmedim. İnsanların hepsini izliyorum. Orkun'u evin içinde bırakıp gidiyorlar falan böyle. Orkun kendi geziyor evi.
<laughs> İyi sen bizi bırakmadın. Sen biraz dolandırdın ama.
Ne yaşanıyor?
Ne oluyor lan mutfakta?
Bir şey diyeceğim. Sen iyi misin? İyiyim iyiyim.
Ben iyi mi kötü mü? İyi misin ki?
Ay.
Biraz burnum akıyor o kadar.
E o zaman biz gidiyoruz.
<laughs> Adam az önce yerde
Tamam abi, teşekkür ederim.
Hadi sana
yüzüstü yatıyordu ya.
Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
akşamın kolay geçer diye düşünüyorum.
Evet, geldik. Kaan Elwind Atıcı'nın evinin önündeyiz. Evde de kalabalıklar. Uğur da var. Diğer yayıncı arkadaşlar da var. Şimdi hepsinin ağzına... Ben şu popo ile zil çalma olayını yapamıyorum. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim. O ne ya öyle?
Gelin gelin, gelin gelin, gelin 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 gelin. Hepsini haçoçom yaptık. Oh. Tamam, Allah rahmet eylesin orada. O taraf devam ederken biz bir evi gezelim. Ay ben ayakkabı alışkanlık olmuş.
Aa!
Gidecek bir yeri yok ki. Gidip gidip de elde edebileceği bir şey yok.
Aa! Bu ne lan?
Süt mü, ayran mı, yoğurt mu?
Abi bu ne?
O kadar çok çeşit var ki yani süt ürünü. Ne haber? Açamadı aradan iç.
Ben çok iyi çok iyi direnmişim demek şu süt içmeyerek. Hep aynı şeyi söylüyorum.
İyi misin? İyi misin lan?
Yanıyorum.
Tamam güzel güzel, iyi ol, iyi. Bir şey yok. Gel. Merhaba. Kurban iki, hadi bakalım. Hop verdik gitti.
Yalıyorum hepsini.
Abi emcükle. Hoppala. Mert gel buraya, kaçma. Dağ gibi adamın yıkılışını.
Yutuyor muyum?
Evet abi.
Ayran. Hayatımda bu kadar ayran içmedim.
Abiler ne oluyor? Abi ama hep böyle oluyor. Biz asla ev gezemiyoruz ki.
Chat.
Adam arkaya bak, arkaya bak.
Çaycı. Heh.
Buraya gel. Buraya gel Mert, Mert. Herkes iki ayran içiyor. Arkadaşlar bu toplu katliam gibi bir şey yani. Hani.
iki yüz kilo adam takla attı ya kanka, bu ne böyle?
<laughs>
Öyle bir acıydı ki aklıma o geldi. Anladın mı espriyi oradaki?
Hayır.
Öyle bir acıydı ki aklıma o geldi. Hani bak adam.
Ha, sevdiğini anladım.
Şimdi oldu?
İbrahim Tatlıses esprisiymiş, arabeskmiş birazcık, ben kaçırmışım.
Su içme Elvin'cim, su içme ya.
Arkadaşlar benim ne yapmam gerekiyor şu an?
Soğuk bir şeyler lazım.
Evi gezelim ama gezdirecek adam yok ki.
Benim ağzım uyuştu, su gitmiyor.
Hocam güzel alıntı yaparım ben bunu.
Benim ağzım uyuştu, su gitmiyor.
Ne oldu lan sen, geçti mi? Nasıl geçti oğlum? Ben bu kadar hızlı geçen ilk defa. Sen de iyi gibisin. <laughs> Bir baksana. Bu arada Mert oradaymış. Kaan'ı kaybettik.
Dudağım ayrı yanıyor, boğazım ayrı yanıyor. Kusmayacağım zaten de. Bu, bu evi ayran kurtarmaz. Ayran fabrikası açmamız lazım.
Çok iyi anlıyorum şu an Kaan'ı yani. Ben kafamı yoğurda görüp iki saat gömüp durmuştum yani.
Dudaklarımı yoğur, dudağım yanıyor bir de ekstradan böyle yapmam lazım yani.
altı milyon?
İmkansız.
Üstüne ne oldu?
Bilmiyorum.
<laughs> Evi ben gezdireyim. Burası tuvalet, burası mutfak.
Hiç bu kadar süt ürünü tükettiğimi hatırlamıyorum. Yani şu anda çok güzel geliyor. Yani bu benim kurtarıcım. Bu olmasa ne yapardım bilmiyorum.
O zaman biz hemen bir aşağıya gezip gelelim.
Burası misafirin misafir tuvaleti. Yukarıdaki misafir tuvaleti. Burası da misafirin misafirin misafiri gelirse burada duş alsın.
Misafirin misafiri gelirse. Hiç öyle bir durum yaşandı mı? Misafirin misafiri geldi mi?
Evet, misafirin misafirleri burada tuvalete giriyor yukarıki doluyken.
Kullanılıyor yani.
Burası misafir misafir odası ve <laughs> kıyafetlerim oluyor genelde. Biri geldiğinde burada yatıyor.
Sen yanıyor musun şu an?
Evet. <laughs>
<laughs> Yukarıda ne oluyor Kaan bu durumdaysa çok merak.
Oh.
Giriyorum.
Burası boş oda.
Bu ne abi? Niye böyle bir oda var?
Burasına kurumuş boğazımı ekleyebilirsin. <laughs>
Aga.
Boş, kullanılmıyor. Böyle duruyor. Burada temizlik.
Ne, ne bileyim bir amacı var mı peki? Düşünmek için falan bu odaya giriyor musunuz?
Buraya fazla girmiyorum açıkçası.
Yan
Tamam gel gidelim biz. <laughs> Boş ver Allah. Burası senin yatak odan. Çok tatlış.
Burada benim kıyafetlerim var. Bilgisayar masası. Bilgisayar koyacaktım ama sonra dedim çok bilgisayar oluyor evde diye. Burayı hiç ellemedim. Yukarıda bütün bilgisayarlar. Kıyafetler, yatak, televizyon. Burada da balkon var yukarıdaki gibi.
Gayet tatlış abi. Kira ne kadar?
Kira yedi mi?
yedi bin iyiymiş. Ama ne zaman girdi?
Oha çok iyi lan.
üç yıl oldu.
Ha.
Şu an çıksa on yedi. altı milyon vereyim mi?
Kaç on yedi?
Yani ben şu an hala yanıyorum.
on yedi olamaz, daha fazla olur bu ev.
Ya bunda böyle olduysa onda yani.
Muhtemelen ölürsün, tamam.
Evet. <laughs>
Bir bakalım yukarıda ne oluyormuş. <laughs> Şuna bak.
Burnum hala akıyor.
İyi böyle ev sahibi şey yapmamış. Hadi kardeş kiralar yirmi bin lira oldu. Allah tazik yapmamış yani, ya da yapamamış bilmiyorum. Ay. Vallahi bu acı artık herkese kabak tadı vermeye başladı. Orkuncuğum bu saatten sonra lütfen acı macı kimse yedirme. Ağzına sıçtım milletin.
Herkese merhaba.
Şu gün şunu yaşadın diye.
Hocam ama ben YouTube'a arası giriyor var ya. Ali iyi misin?
Bir şey görmedim.
Ananı s**eceğim bu bir milyon.
Evet. Benekli Ayhan.